Sağlıklı Hayat videolarına hoş geldiniz. Bugün, göbek yağını olabilecek en hızlı şekilde yakmanın yöntemlerini konuşacağız. Bu video, özellikle başlangıç aşamasında olan kişilere yönelik pratik bilgiler içerecek. En elzem bölümlere odaklanacağız. Şimdi, ketojenik plan uygulamanın asıl hedefi nedir? Ana amaç, insülin seviyenizi mümkün olduğu kadar baskılamaktır. Çünkü insülin düşük olduğunda, bedenin yağ yakma kapasitesi en üst düzeye çıkar. Ketoz denilen durum, keton isimli molekülleri üretme halidir. Aslında ketonlar, yağ yakımının birer ürünü sayılır. Ne kadar çok keton üretirseniz, özellikle karın bölgesindeki yağlardan o kadar çabuk kurtulabilirsiniz. Genellikle ketojenik beslenmede günlük karbonhidrat alımını belli bir eşiğin altında tutmanız önerilir. Kimisi 30 veya 50 gram sınırını tavsiye eder. Ben ise daha hızlı sonuç isteyenlerin net karbonhidratı 20 gramın altında tutmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bu, vücudun yağ yakma moduna geçmesini hızlandırabilir. İkinci olarak protein konusu gelir. Bazıları için porsiyon başına 85, bazıları için 170 gramlık aralıklar söz konusudur. Bu aralık, yaşa, metabolizma hızına, egzersiz sıklığına ve öğün sayısına göre değişebilir. Örneğin, günde tek öğün beslenenlerin ya da yüksek yoğunluklu antrenman yapanların metabolik ihtiyaçları farklı olacaktır. Daha ortalama bir bireyseniz, avuç içi büyüklüğünde protein porsiyonları gayet yeterli olabilir. Ayrıca yağsız protein yerine daha yağlı kesimleri seçmek gerektiğini de aklınızdan çıkarmayın. Gelelim yağ miktarına. Çoğu uzman, ketojenik beslenmede kalorilerin çoğunun yağdan geldiğini söyler. Ama ben kesin gram hesaplamaları yerine pratik yaklaşımlara daha çok önem veririm. Net karbonhidratları dikkatlice düşürdüğünüzde, lifli sebzelere yönelebilir ve tok kalmayı sağlayabilirsiniz. Bazen insanlara gram gram sebze hesaplatmak gereksiz olur. Onun yerine yeşil yapraklı sebzeler, salatalar ve lifli yiyecekler tüketerek hem vitamin mineral alımını hem de tokluk hissini destekleyebilirsiniz. Özellikle günde en az 7 bardak dolusu veya avuç dolusu salata, potasyum, magnezyum, C vitamini gibi çeşitli öğeleri size kazandıracaktır. Bu, sağlıklı ketojenik anlayışında kilit unsurdur. Hemen küçük bir ipucu ekleyeyim. Salata tüketmeyi kolaylaştırmak için salatalık, marul, ıspanak gibi malzemeleri doğramanızı sağlayan özel kesiciler kullanabilirsiniz. Böylece hepsini ufak parçalara ayırır, lezzetli bir sosla karıştırır ve sıkılmadan yersiniz. Burada dikkat etmeniz gereken, salata sosunuzun şeker yüklü olmamasıdır. Maalesef piyasada, içinde bolca ek şeker bulunan çeşitler mevcut. Bunu atlamamak gerekiyor. Fazla miktarda sebze yemenizin sebebini şöyle açıklayabilirim. Keto diyeti, her ne kadar karbonhidratı düşük tutsa da sizin vücudunuzu besin değerleri açısından zengin kılmanız gereklidir. Yani sadece insülin düşürmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda çok çeşitli mikro besinleri de almanızı istiyoruz. Bu besinler, bacak krampları, halsizlik, keto gribi gibi sıkıntılara yakalanmanızı önler. Ayrıca insülin direncinizi düzeltmenize de katkı sağlar. Bence yemeğin ilk bölümünde salata yemek, proteini aşırıya kaçırmanızı da engeller. Çünkü önce protein yersek, bazen salatayı unutabiliyoruz. Eğer yine de istediğiniz kadar sebze alamadığınızı düşünüyorsanız, yeterli elektrolit takviyesi veya multivitaminlerle kendinizi destekleyebilirsiniz. İkinci önemli kısım protein.
Bazıları gençse veya spor yapıyorsa daha çok, yaşlı ve az hareket edense daha az protein almalıdır. Çok protein almak ketozu yavaşlatabilir, az protein almaksa sizi halsiz bırakabilir. Burada püf nokta, yağsız protein yerine yağlı protein yemektir. Mesela tavuk göğsünü değil, tavuğun deri ve yağlı kısımlarını tercih etmek, balıkta somon veya sardalya gibi yağlı türleri seçmek mantıklı. Bu, insülin tepkisini alt seviyede tutar, doygunluğunuzu da artırır. Üçüncü konu, öğünlere yağ eklemektir. Yeni başlıyorsanız, daha çok yağ tüketerek tok kalmanızı ve aralıklı oruç yapabilmenizi kolaylaştırırsınız. Bu sayede kahvaltıyı atlamak veya öğünü geciktirmek bir eziyet olmaktan çıkar. Aralıklı oruç, ketojenik beslenmeyle birleşince vücudunuz daha derin bir ketoz moduna girer. Keton seviyesinin 3-5 aralığını yakalamak, karın bölgesinde yağ yakımını hızlandırır. Tabii başlarda canınız bir şey çekmiyor gibi hissetmezseniz fazladan MCT yağı, fındık, avokado, zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ama ileride durgunluğa girerseniz, eklediğiniz bu yağ miktarını azaltarak vücudun kendi yağ depolarına yönelmesini teşvik edebilirsiniz. Burada kritik bir kural var. Aç değilseniz yemek yemeyin. Çünkü her öğün insülini az da olsa yukarı çeker. Bedende zaten bol yağ varsa, neden durduk yere yemek yiyip yağ yakımını kesesiniz ki? İşte bu kuralı benimseyen insanlar, kısa sürede öğün aralarını uzatmaya başlar. Günde 2 öğünden 1'e düşenler veya 5 gün hiç yemek yemeden sadece elektrolit ve vitamin takviyesi alanlar bile var. Bu tabii ileri aşama ama örnek olması için söylüyorum. Hepsi açlık hissi kaybolduğu için rahat yapıyor. Eskiden öğün sayısı fazla olmalı diye düşünüp her saat başı atıştıranlar bu düzeni şaşırtıcı bulabilir ama gerçekten işe yarıyor. Tabii ki bu düşük öğün sayısında vitamin mineral eksikliği yaşamamak için B vitaminleri, elektrolitler ve deniz tuzu çok önemli. Salatalardan da destek alıyorsunuz ama yine de her lokmanız besleyici olmalı. Aksi takdirde yorgun düşebilirsiniz. Ayrıca herkesin hayat kalitesini yükseltecek kadar enerjik, temiz ve yeterli besin öğesi içeren öğünlere ihtiyacı vardır. Diyeti sıkıcı hale getirmemek de önemli. Her zaman kısıtlama modunda yaşamak motivasyonunuzu düşürebilir. Bunun için düşük karbonhidratlı çikolata, ufak keto tatlıları gibi seçenekler ekleyebilirsiniz. Çok abartmadığınız sürece bu tatlar, diyeti bozmadan sürdürülebilir kılar. Gelelim en kritik iki noktaya. Birincisi, eğer yaptığınız plan sizde işe yarıyorsa, sistemi değiştirmeyin. Bazı insanlar gayet güzel kilo verirken birden yeni bir yöntem deniyor ve tüm dengelerini bozuyor. İkincisi, önce sağlıklı ol, sonra kilo ver yaklaşımını unutmayın. Ketojenik beslenme, doğru mikronutrient desteğiyle birleştirilirse çok iyi sonuç veriyor. Tüm bu bilgilerle donanmışken, göbek yağınızı yakmak ve sağlığınızı iyileştirmek için kolları sıvayabilirsiniz. Artık harekete geçmenin tam zamanı. Bizimle başarı öykülerinizi paylaşmayı, kanala abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sağlıklı Hayat videoları olarak her zaman yanınızdayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.
Bu videoda paylaşılan tüm bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve yalnızca farklı bir bakış açısı sunmayı hedeflemektedir. Sunulan içerikler tıbbi teşhis, tedavi veya reçete yerine geçmez. Kanalımızda yer alan bilgiler, internet kaynaklarından ve yaşanan tecrübelerden derlenmiştir, kesinlikle bir sağlık profesyonelinin doğrudan önerisi olarak değerlendirilmemelidir. Mevcut bir sağlık sorununuz varsa, tedavi ve sağlık uygulamalarınızı değiştirmeden önce mutlaka bir doktora veya uzman bir sağlık profesyoneline danışmalısınız. Videolarımız hiçbir tıbbi muayene, teşhis veya tedavi sürecinin yerini alamaz. Kanalımız ile izleyiciler arasında herhangi bir doktor-hasta ilişkisi oluşturulmaz. Kendi kendine teşhis koymak veya herhangi bir sağlık durumunu tedavi etmek için yalnızca bu videolara güvenmeyiniz. Sağlık konularında her zaman bir hekimin veya yetkili bir sağlık kuruluşunun görüşüne başvurmalısınız. Kanalımız, bu video veya kanal aracılığıyla edindiğiniz herhangi bir tavsiye, bilgi, hizmet veya üründen doğabilecek sonuçlardan sorumlu değildir. Sağlıklı günler dileriz.